Selamünaleyküm benim içi güzel kuzularım. Kaldığımız yerden 8. sorudan vakit kaybetmeden devam edelim. Bismillah diyelim ve başlayalım. 4m eksi 8 eşittir 12, 2n eksi 4 eşittir eksi 8 olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Ne yapacağız? İlk önce bu denklemi, sonra bu denklemi çözüp bulduğumuz değerleri toplayacağız. İlk önce buradan bir m'nin değerini bulalım. 4m eksi 8 eşittir 12'ymiş. Ne yapacağız burada? İlk önce eksi 8'i karşı tarafa artı 8 olarak şutlayacağız. Sol tarafta sadece 4m kaldı. Lütfen eşittir koymayı unutmayın. 12 ile 8'i toplarsak ne olur kuzular? 20. Şimdi m'nin başındaki katsayı 4. 4 çarpım durumunda yok edebilmek için ne yapacağız? Her tarafı 4'e bölüyoruz. Bunları sadeleştirdik. M eşittir 20 bölü 4'ten 5 oldu. Şimdi buradan da n değerini bulalım. 2n eksi 4 eşittir eksi 8'miş. İlk yapacağım işlem burada eksi 4'ü karşı tarafa artı 4 olarak geçirmek. Sonra sol kefede 2n kaldı. Eksi 8 artı 4'ten eksi 4 oldu. Şimdi ne yapacağız? N'nin başındaki katsayı 2 olduğu için her tarafı 2'ye böleceğiz ki bunlar sadeleşsin. Solda sadece n kalsın. Çünkü ben n'nin değerini arıyorum. Eksi 4'ü 2'ye bölersek de ne olur? Eksi 2. Benden ne istiyor kuzular burada? M ile n'nin toplamını istiyor. Yani 5 ile eksi 2'nin toplamını istiyor. O da nedir? 3. Şimdi 9. soruda 9a artı 6 eşittir 7a artı 16 olduğuna göre a kaçtır? Şimdi ben a'yı bulabilmek için ne yapacağım kuzular burada? A'ları bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayacağım. 7a'yı karşı tarafa eksi 7a olarak gönderiyorum. Şu 9a'nın yanına eksi 7a olarak gönderdim. Artı 6'yı da artı 16'nın yanına eksi 6 olarak gönderdim. Yani birini sol kefeye, diğerini sağ kefeye gönderdim. Aradaki eşittir işaretini lütfen unutmayın. 9a'dan 7a çıktı, 2a eşittir. 16'dan 6 çıktı, 10 oldu. Şimdi a'yı bulabilmek için ne yapacağız? Bu iki çarpı durumunda olduğu için her tarafı 2'ye bölüyoruz. A eşittir, bunlar sadeleşti. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 1 oldu. Direkt bir sadeleştirdik diyoruz. A eşittir 10 bölü 2'den cevap Denizli. Şimdi 10. soruyla devam edelim. Ne yapacaktık kuzular? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 4x'i sağ tarafa 12x'in yanına şutluyorum. Burada 12x vardı. 4x artı 4x karşı tarafa eksi 4x olarak geçti. Eksi 44'ü de bu tarafa şutluyoruz. Yani artı 52'nin yanına eksi 44'ü artı 44 olarak şutluyoruz. Lütfen aradaki eşittir işaretini koymayı unutmayın. Çünkü x'li terimleri sağ tarafa, sabit terimleri de ne yaptık? Sol tarafa topladık. 52 ile 44'ü toplarsak eğer 96 oldu. 12x'ten 4x çıktı, 8x oldu. Şimdi biz x'i bulmak istediğimiz için ne yapacağız? Bu 8 çarpı x ya. X'in başındaki 8 ile her tarafı böleceğiz ki bunlar sadeleşsin. Sağ tarafta sadece x kalsın. 96'yı 8'e bölersek de ne olur? Cevap 12.
Kuzular 96'yı 8'e eğer zihninizden bölemiyorsanız çekin kenara hemen bölün bu şekilde. 9'un içinde 8 1 kere 8 8 çıkardık 1. 6'yı indirdik 16'nın içinde 8 2 kere 8 16 çıkardık 0 0. Bu şekilde de çatır çutur cevabı bulabilirsiniz. Şimdi 11. soruyla devam edelim. Eşit kollu terazide bir yuvarlak 3 kilogram olduğuna göre kare şeklinin bir tanesi kaç kilogramdır diyor. Şimdi kuzular biliyorsunuz eğer terazi dengedeyse ben sağ kefeden ve sol kefeden aynı ağırlıkta bir cisim çıkarırsam denge bozulmuyordu. Yani ben buradan bir daire çıkardım, buradan da bir daire çıkardım. Ne oluyordu? Denge bozulmadı. Hala terazi dengede. Buradan bir daire, buradan bir daire çıkardım. Denge bozulmadı. Buradan bir daire, buradan bir daire, buradan bir kare, buradan bir kare. Böylece denge bozulmadı. En son sol kefede bir tane kare kaldı. Sağ kefede de iki tane yuvarlak kaldı. Demek ki bir kare neye eşitmiş? İki tane yuvarlağa. Bir tane yuvarlak yani daire 3 kilogramsa eğer kare şeklinin bir tanesi kaç kilogramdır diyor. Kuzular bunun bir tanesi 3 ise 2 tane olduğu için kare 2 çarpı 3'ten nedir? 6'dır, bu kadar. Şimdi 12. soruyla devam ediyoruz. Ne yapacağız kuzular burada? İlk önce şu dağılma işlemlerini, dağılma özelliğini kullanarak bunları çarpacağız. 2 ile a'yı çarpıyorum 2a, 2 ile artı 1'i çarpıyorum artı 2. Artı 3 ile a'yı çarpıyoruz artı 3a, artı 3 ile eksi 2'yi çarpıyoruz eksi 6 neye eşitmiş? 4 çarpı a 4a, 4 çarpı artı 3'ten de artı 12'ye eşitmiş. Şimdi ne yapacağız? Burası sol kefemiz, burası sağ kefemiz. Bazı öğrenciler şöyle bir hata düşüyor. Ben 2A'yı 3A'nın yanına gönderdim diyor. İyi de bunlar zaten aynı tarafta. İkisi de sol kefede. Senin tek yapacağın şey kuzu burayı bir toparlamak. 2A ile 3A'yı toplarsak 5A artı 2 eksi 6'dan eksi 4 olur. Bu neye eşitmiş? 4A artı 12'ye. Şimdi ne yapacağız burada? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 4A'yı 5A'nın yanına gönderiyorum. 5A'nın yanına bu artı 4A eksi 4A olarak geçti. Eksi 4'ü de artı 12'nin yanına artı 4 olarak gönderiyorum. Lütfen aradaki eşitliği koymayı unutmayın. 5A'dan 4A çıktı. A eşittir 12 artı 4'ten 16 oldu. Cevabımız bıldırcın. Şimdi 13. soruyla devam edelim kuzular. Ne yapacağız? Yine bir dağılma özelliğini kullanacağız. 6y ile y'yi çarparsak 6y, 6 çarpı eksi 2'den eksi 12 olacak. Artı 5 var. Neye eşitmiş? 3y artı 11'e. İlk önce şurayı bir toparlayalım. 6y eksi 12 artı 5 ne olacak kuzular? Eksi 7. Neye eşitmiş? 3y artı 11'e eşitmiş. Şimdi gelin bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 3y'yi karşı tarafa 6y'nin yanına eksi 3y olarak gönderiyoruz. Eksi 7'yi buradaki artı 11'in yanına artı 7 olarak gönderiyoruz. Aradaki işarete eşitliği unutmayın. 6y'den 3y çıktı. 3y eşittir 11 artı 7'den 18 oldu. Şimdi ne yapacağız kuzular? Bu 3 çarpı y olduğu için her tarafı 3'e böleceğiz ki bunlar sadeleşsin. Sadece y kalsın. 18'i de 3'e bölersek 6 oldu. Böylece y eşittir 6 bulmuş olduk. Cevabımız Denizli.
Şimdi 14. soruyla devam edelim. Yine ne yapacağız kuzular? Bakın burada dağılma özelliğini kullanarak 2'yi 4'ü dağıtacağız. İlk önce başlayalım. 2 çarpı x'ten 2x, 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 olacak. Artı 4 çarpı x'ten artı 4x, artı 4 çarpı artı 3'ten artı 12 eşittir neymiş? 106'ya. Bir daha şu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bazı arkadaşlarınız burada bunlar zaten sol kefede, burası sağ kefe olmasına rağmen ben 2x'i 4x'i yanına yolladım diyor. Zaten aynı yerdeler. Yollamaya gerek yok. Zaten ikisi de eşitliğin sol tarafında. Sen sadece kuzucuk burayı toparlayacaksın. 2x ile 4x'i toplarsak 6x. Eksi 2 artı 12 ne olur? Artı 10 eşittir 106 olur. Şimdi ne yapacağız? Artık denklemimizi çözelim. Artı 10'un karşı tarafa eksi 10 olarak gönderdik. 6x eşittir 106'dan 10 çıktı, 96 oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu 6 çarpı x olduğu için x'i yalnız bırakmak için her tarafı x'in başındaki katsayıya yani 6'ya bölüyoruz. 6'ya böldük. Bunlar 1 oldu. Burada sadece x kaldı. 96'yı 6'ya bölersek de 16 cevap cipüt oldu. 96'yı 6'ya zihninden bölemiyor olabilirsin. Sıkıntı yok. Çek kenara. 9'un içinde 6 1 kere 6 6 çıkardık. 3. Aşağı indirdik. 36'nın içinde 6 6 kere 6 36 0 0. Demek ki cevap ciputi'ymiş. Hadi 15. soruyla devam edelim. Kuzular 15. soruda yine 14. soruya benziyor ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi dağıtma işlemlerini yapacağız burada. 3 ile x'i çarptık 3x. 3 ile eksi 1'i çarptık eksi 3 oldu. Sonra eksi 2 ile x'i çarptık eksi 2x. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptığınız zaman artı 6 olacak. Genelde sınıfta biz bunu çözerken birçok öğrenci burayı artı 6 yapmayı unutuyor. Lütfen dikkat edin. Bu neye eşitmiş? 15'e. Şimdi burası sol kefemiz, burası sağ kefemiz. Eşitliğin solu ve sağı. Şimdi burada eşitliğin solunu bir toparlayalım. 3x'ten 2x çıkmış, x kaldı. Eksi 3 artı 6'dan artı 3 oldu. Bu neye eşitmiş kuzular? 15'e. Artık ne yapalım? X'i yalnız bırakalım. Artı 3'ü karşı tarafa eksi 3 olarak şutlayalım. Sol tarafta sadece x kaldı. 15'ten 3 çıktı. Cevabımız 12 bıldırcın. Şimdi 16. soruyla devam edelim. Ne yapacağız kuzular? Bu 7'yi buraya dağıtacağız. Sol tarafta aynen yazıyorum. 4x eksi 40 var. 7 ile eksi 2x'i çarparsak eksi 14x. 7 ile artı 2'yi çarparsak artı 14 oldu. Ne yapacağız? X'ler bir tarafa, sabit terimler bir tarafa. Şimdi eksi 14x'i karşı tarafa artı 14x olarak gönderiyorum. Eksi 40'ı da artı 14'ün yanına artı 40 olarak gönderiyorum. Lütfen aradaki eşitliği koymayı unutmayın. 4x ile 14x'i toplarsak 18x eşittir. 14 ile 40'ı toplarsak 54 yapar. Şimdi ne yapacağız? Bu 18 çarpı x olduğu için x'i yalnız bırakabilmek için her tarafı x'in başındaki katsayıya yani 18'e böleceğiz. Bunlar sadeleşti. X eşittir 54'ü 18'e bölerseniz kuzular 3 olur. Cevap Ciputi.
Şimdi 17. soruyla devam edelim. Şunu ve bunu dağıtmakla başlayacağız önce, değil mi? 3 ile 4'ü çarptık 12. 3 ile eksi a'yı çarptık eksi 3a oldu. Artı 5 ile a'yı çarptık artı 5a. Artı 5 ile artı 1'i çarptık artı 5 neye eşitmiş? 4a artı 21'e. Kuzular burada dikkat etmeniz gereken burası benim sol kefem, burası sağ kefem. Hani gelin şu sol kefedekileri bir toparlayalım. Artı 12 artı 5 daha ne yapar kuzular? Artı 17 yapar. Eksi 3a artı 5a daha ne yapar? Artı 2a yapar. Bu neye eşitmiş? 4a artı 21'e. Ne yapacağız? Hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2a'yı karşı tarafa atıyorum. Ben bilinmeyenleri yani a'lı terimleri sağ tarafta toplayacağım. 4a'nın yanına eksi 2a olarak geçti. O zaman artı 21'i de bu tarafa şutluyorum. Yani 17'nin yanına eksi 21 olarak şutladım. Aradaki eşitliği koymayı unutmayın. 4a'dan 2a çıkarsa 2a eşittir. 17 eksi 21 ne olur kızlar? Eksi 4 yapar. Şimdi ne yapacağız burada? Her tarafı a'nın başındaki katsayıya yani 2'ye böleceğiz. Bunlar sadeleşti. A eşittir. Eksi 4'ü 2'ye bölersek ne olur kuzular? Eksi 2 cevabımız Denizli. Şimdi kuzular 18. soruyla devam edelim. ABC üçgeninin çevresi 25 cm olduğuna göre x kaçtır diyor. Kuzular çevreyi biz nasıl hesaplıyorduk? Bunu toplayarak yani x, x artı 4 ve 2x eksi 3'ü toplayarak çevreyi buluyorduk. Bu da neye eşitmiş? 25 santimetreye toplayalım. X, x daha 2x, 2x daha 4x oldu. Artı 4 eksi 3 artı 1 oldu. Eşittir 25. Ne yapacağız şimdi burada? Artı 1'i karşıya eksi 1 olarak göndereceğiz. 4x eşittir 25 eksi 1'den 24. 4 çarpı x, unutmayın bunu. X'in başındaki katsayı 4 ile her tarafı böleceğiz ki bunlar sadeleşsin. X'i bulalım. 24 bölü 4'ten cevabımız 6 cıpıtı. Şimdi 19. soruyla devam edelim. 2'yi şöyle dağıtacağız buraya. 2x artı 2 çarpı 2'den 4. Sonra artı 3'ü içeriye dağıtacağız. Artı 3x artı 3 çarpı eksi 1'den ne olacak kızlar? Eksi 3 eşittir 61. İlk önce şu sol kefeyi bir toparlayalım. 2x ile 3x'i toplarsak 5x artı 4 eksi 3 artı 1 eşittir 61 oldu. Ne yapacağız şimdi kuzular? Artı 1'i karşı tarafa eksi 1 olarak göndereceğiz. 5x eşittir 60 olacak. Burada 5 çarpı x olduğu için her tarafı 5'e bölüyoruz. X'in başındaki katsayıya bunlar sadeleşti. Burada x kaldı. 60 bölü 5'ten cevabımız 12 oldu. Şimdi kuzular 20. sorudan devam edelim. Burada ne diyor? Yukarıdaki şekilde verilenlere göre ABC açısının ölçüsü kaç derecedir? Kuzular A, B, C açısının ölçüsü yani bize burayı soruyor. X artı 25'i. Şimdi benim bunu bulabilmem için önce x'in kaç olduğunu bulmam lazım. Peki nasıl bulacağım? Burada bana başka hiçbir bilgi vermiyor diyebilirsiniz. Ama burada şunu görmeniz lazım kuzular. Bu bir doğru açı. Ve doğru açının ölçüsü 180 derecedir. Demek ki buraların toplamı 180 dereceye eşit olacak. Toplayalım beraber 3x, 2x daha 5x, bir tane daha x ekledik 6x.
25 ile 5'i toplarsak 30 oldu. Yani 6x artı 30 neye eşitmiş? 180'e. Ne yapacağız şimdi burada? Artı 30'u karşı tarafa eksi 30 olarak şutlayacağız. 6x kaldı bu tarafta eşittir 180 eksi 30'dan 150 oldu. X'in başındaki katsayıya her tarafı böleceğiz ki x'i bulalım. Bunlar sadeleşti. X eşittir 150 bölü 6'dan 25 oldu. Eğer zihninizden bölemiyorsanız lütfen 150'yi kenara çekip 6'ya bölün. 1'in içinde 6 yok. 15'in içerisinde 6, 2 kere 6 12. Çıkardık 3 oldu. 30'un içerisinde 6, 5 kere 6 30, çıkardık 0 0. Şimdi biz x'i 25 derece bulduk. Bize nereyi soruyordu burada? A, B, C açısını, yani x artı 25'i soruyordu bize. Kuzular, x'i 25 bulduysak eğer yerine koyarız. 25 artı 25'ten cevabımız 50 derece olur. Şimdi 21. soruyla devam edelim. 2a artı 3 eşittir 7, 4ab artı 11 eşittir 35 olduğuna göre b kaçtır? Şimdi kuzular, benim b'yi bulabilmek için ilk önce a'yı bulmam lazım. O yüzden şuradan ilk önce a'yı beraber bulalım. 2a artı 3 eşittir 7 ise ne yapacağız burada ilk önce? Artı 3'ü karşı tarafa eksi 3 olarak şutlayacağız. Burada 2a kaldı, eşittir 7'den 3 çıktığı zaman 4 oldu. Ne yapıyoruz? Bu 2 çarpı a olduğu için her tarafı 2'ye bölerek a'nın başındaki katsayıya bölerek bunları sadeleştiriyoruz. Burada a kalıyor. 4 bölü 2'den a'nın cevabının 2 olduğunu buluyoruz. Şimdi burada a'yı yerine koyacağız. Yani a yerine ne koyacağız kuzular? 2. 4 çarpı 2, unutmayın burada çarpma var arada. 4 çarpı 2'den burası ne oldu? 8b artı 11 eşittir 35 oldu. Şimdi ne yapacağız? Artı 11'i karşı tarafa eksi 11 olarak göndereceğiz. 8b eşittir 35'ten 11 çıkarsa 24 olur. Ne yapacağız? Her tarafı b'nin katsayısına yani 8'e böleceğiz ki 8'ler sadeleşsin. Burada sadece b kalsın. 24 bölü 8'den de cevabımız 3 olur. Şimdi 22. soruyla devam edelim. Kuzular, bu tür sorularda, geometri sorularında lütfen şuraları dikkatli bir şekilde okuyun. Yukarıdaki şekilde ABC eşkenar üçgendir. AC kenarının uzunluğu 2 çarpı x artı 2 burada verilmiş. BC kenarının uzunluğu da 4x eksi 8'miş. Buna göre ABC üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu bir eşkenar üçgense eğer ne olması lazım kuzular? Tüm kenarlarının birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman ne diyeceğim ben? Bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Yani 4x eksi 8 2 çarpı x artı 2'ye eşittir. Hemen çözelim bunu. 4x eksi 8 eşittir. 2'yi dağıtıyoruz. 2 çarpı x'ten 2x artı 2 kere 2'den 4 oldu. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x'i sol tarafa 4x'in yanına eksi 2x olarak göndereceğim.
Eksi 8'i de artı 4'ün yanına artı 8 olarak göndereceğim. Eşit değil lütfen koymayı unutmayın. Ne yaptık? X'li terimleri sol tarafta, sabit terimleri sağ tarafta topladık. Şimdi devam ediyorum. 4x'ten 2x çıktı. 2x eşittir 4 ile 8'i toplarsak 12 oldu. Şimdi x'i bulabilmek için her tarafı x'in başındaki katsayıya yani 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 1. Böylece burası sadeleşti. X eşittir 12 bölü 2'den 6 oldu. Bakın teyit edelim beraber şimdi kuzular. Zaten çevreyi bulmak için x yerine 6 koyup bir kenar uzunluğunu bulmam gerekiyor. Şimdi x yerine 6 koyacağım. 2 çarpı 6 artı 2 olacak. Ne yaparız ilk önce parantez içine 6 artı 2'den 8. 2 çarpı 8'den bakın burası 16 santim oldu. Burada eğer x yerine 6 koyarsak ne olur? 4 çarpı 6 eksi 8. İlk önce çarpma işlemini yaparız. 4 kere 6 24 eksi 8 oldu. Bakın burası da 16 santim oldu. Yani bir kenarı 16 santimetre olan bir eşkenar üçgense tüm kenarları 16 santimetredir. Ne yaparız o zaman? 16 ile 3'ü çarparız. Cevabımız 48 santimetre olur. Şimdi 23. soruyla devam edelim kuzular. Yukarıdaki ABC üçgeninde BAC açısı neresi oluyor kuzular? BAC açısı yani şurası 40 dereceymiş. ABC açısı ABC açısı yani şurası 70 dereceymiş. Bize AB, BC ve AC kenarlarının uzunluklarını vermiş. Buna göre ABC üçgeninin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi ilk bakışta size hiçbir bilgi yok gibi gelebilir. Ama kuzular burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir ve benim ilk önce şu kenarı bir bulmam gerekiyor. Eğer 70 ile 40'ı toplarsak 110 derece yapar. 180 dereceden yani üçgenin iç açılarının toplamından şu ikisinin toplamı olan 110 dereceyi çıkarırsak 70 derece olarak nereyi? C açısını buluruz. Ve burada kuzular şunu göreceksiniz. B açısı ile C açısı birbirine eşit. İki tane açısı birbirine eşit olan üçgen nedir? İkizkenar üçgendir. Hemen hatırlatmamızı yapalım kuzular burada. Eşkenar üçgen vardı. Eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine eşitti ve tüm açıları da birbirine eşitti. 180'i 3'e bölersek eğer ne oluyordu? Bunlar 60'ar derece oluyordu. İkizkenar üçgende iki tane kenar birbirine eşit oluyordu ve o kenarlara ait açılar eşit oluyordu. Bunu da şöyle yapıyorduk. Farklı farklı böyle ikizkenar üçgenler çizeyim kuzular size. Diyelim ki bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Bu kenarların birleştikleri noktaya biz tepe nokta diyoruz. Tepe noktadaki açı dışında kalan iki açı birbirine eşit oluyor. Burada da diyelim ki kuzular bu kenarla bu kenar birbirine eşit olsun. O zaman bu iki tane kenarın birleştiği nokta bizim tepe noktamız oluyor.
Buradaki açı değil, geriye kalan şu iki açı birbirine eşit oluyor. Diyoruz ki ikizkenar üçgenin iki açısı birbirine eşit. Eşkenar üçgenin tüm açıları birbirine eşit. Bir de çeşitkenar üçgenimiz vardı. Çeşitkenar üçgende de tüm kenarlar farklı uzunluklara eşit. Bu yüzden de tüm açılarda farklı ölçülere sahip. Şimdi burada burası 70 derece, burası 70 derece olduğu için kuzular bakın. Burası demek ki benim tepe noktam oluyor. Şu iki açı birbirine eşit olduğuna göre bu iki kenar da birbirine eşit. Yani x artı 5 kenarı neye eşitmiş? 3x eksi 1 kenarına eşitmiş. Hemen denklemimizi çözelim. X'i ben sağda toplayacağım. Sayıları da sol tarafta. Artı 5'in yanına bu eksi 1 artı 1 olarak geçecek. Eşittir. Burada zaten 3x vardı. Artı x karşı tarafa eksi x olarak geçecek. 6 eşittir 2x olacak. 2 çarpı x. Her tarafı 2'ye bölersek eğer çat çat sadeleşti, x eşittir 3 oldu. Yani x yerine artık 3 koyacağız burada. X yerine 3 koyarsak ne olur kuzular? 3 kere 3 9 eksi 1'den 8 olur. X yerine 3 koyarsak 3 artı 5'ten 8 olur biliyoruz. Çünkü burası ikizkenar. 3 koyarsak da buraya 3 artı 3'ten 6 olur. Bize üçgenin çevresini soruyordu. 8, 8 daha 16, 6 eklersek cevabımız 22 santimetre olur. Şimdi kuzular 24. soruya geçmeden önce minik bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ederiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Selamette kalın.